Ne? At sesi mi? Millet horoz sesiyle uyanır. Ben neden at sesiyle uyanıyorum? Of of. Ne oluyor be dışarıda? Allah. Ah, bu ne? Ah, ah, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kardeşim korkma korkma.
Ah, bu ne ya? Enes. Bu ne be?
Kardeşim görüyorsun, iskelet atı.
Nereden gelmiş bu?
Dostum bu bir habercidir.
Ne habercisi ya Allah aşkına, ne habercisi olabilir?
Ölümün.
<laughs> Ne? Ne? Ölüm mü?
<laughs> Şaka ya şaka şaka. İskeletlerin geleceğin habercisidir bu. Köyümüze önceden böyle bir haberci yollarlar. Sonra bizim hazırlanmamızı isterler.
Ne için ya?
Kardeşim alışveriş için köylüler onlarla iyi alışverişler yapıyorlar.
Dostum iskeletler yani zaten ölümle ölmemek arasında kalmış değişik yaratıklar değil mi?
Evet ama olsun. Bir yandan insani duygularını tekrardan
Canlandırmak için böyle böyle arada gelirler.
Ne? Anladım, anladım. Bir dakika Enes. Her şeyden önce ben şu şeyimi kontrol etmek istiyorum. Gizli yerimi. Bakalım şöyle hızlıca. Kartımız yok ama el izi okutursak eğer şöyle. Evet, tamamdır.
Girişiniz başarılıdır. İçeriye girmek için izniniz var. Fakir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk. Şimdi yüz tanıma. Hadi bakalım. Şöyle.
Evet şu an taranıyor. Taranıyor. Fakir Bey hoş geldiniz. Giriş başarılı. Güvenli bir şekilde elmaslarınız duruyor.
Hadi bakayım. Çekil bakalım şöyle. Nerede? Hah işte burada. Oh tamamdır. Tamam tamam, çok güzel oldu. Şimdi buraları da zümrütlerle doldurma zamanı. Evet, buraları da farklı farklı değerli madenlerle dolduracağım. İşte bu. Şimdi hemen buradaki sandıkları doldurasıya kadar fakir sana durmak yok. Evet, şimdi iskeletleri kandırma zamanı. Şimdi iskeletleri nasıl kandırabilirim? Evet, şimdi iskeletlerin zayıf noktası ne? Enes, sence iskeletlerin zayıf noktası ne dostum?
Kardeşim bence zayıf noktaları iskelet olmaları.
Anladım. O zaman var ya şöyle bir şey yapalım dostum onları kandırmak için.
Kardeşim biz böyle bunları kandırıyoruz ama kötü bir şey mi yapıyoruz?
Ya ne kötü bir şey yapacağız Enes. Onlar bizi akşam olduğu zaman öldürmeye çalışıyor ama.
Aa doğru, biz kötülerden alıyoruz.
Evet, kötülerden alıyoruz. O yüzden bence hiçbir sorunumuz yok. Şimdi yapacağımız şey ne biliyor musun? Dostum sen eline bir adet kazma alıyorsun ve kocaman bir maden var.
Evet.
Orada bulduğun, bulabildiğin bütün kömürleri kesip kesip bana getiriyorsun.
Kazıp yani.
Evet evet. Şimdi ben de burada bir iki tane değişiklik yapacağım ve büyücüyle bir tane dönüşüm iksiri alacağım.
Ne için?
Seni iskelete dönüştüreceğiz.
Niye?
Dostum, seni iskelete dönüştüreceğiz. Sonra sen benden 64 zümrüte mi alsan acaba? Yok, 64 ruby.
Kardeşim Ruby yoktur onlarda.
Vardır vardır ya, 64 ruby'ye tamam, ya da 64 çok olur, tamam. O zaman bir ruby'ye, tamam, bir ruby'ye bir tane kömür vereceğiz. Evet, sen onu alacaksın benden ve normal tekrar eski haline döndüğümde iskeletler de diyecek ki aha, insan olmanın bir yolunu bulduk. Ve benden bir sürü ama bir sürü kömür alacaklar 64 rubiye.
Kardeşim süper fikir. Ben hemen gidiyorum.
Hadi bakalım çabuk sen kazmanı al. Ben de gizli yerimden birazcık elmas alacağım dönüşüm iksiriyle. Size hemen buraya geleceğim. Hop şöyle gidelim.
Hop işte madeni bulduk. Hemen kömürleri kazalım. Hop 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 hop. Şimdiden toplam bir sürü ama bir sürü 5.64, 7.64, 8.64'lük rubimiz oldu bile. Ben hızlıca kazayım bunları.
Yaşlı cadı, yaşlı orman cadısı. Neredesin? Yaşlı orman cadısı. Öf. Aa, burada. Dünkü iksirim burada. Yaşlı orman cadısı. Of, bu şapşal cadı nerede?
Şapşal mı?
Özür dilerim. Şipşak cadı demek istedim. Şipşak.
Bak arkana.
Ah, sen
Ne oldu be?
birazcık değişmişsin.
Evet, güzelleştim. <laughs> Sen beni öptükten sonra birazcık da güzelleşmek istedim.
Öpmek mi?
Evet, dün öpmüştün, bir daha öpsene.
Ya ben hastayım.
Olsun, ben de hastayım.
Ne? Hasta mı?
Evet, bir şey olmaz herhalde.
Of of. Peki o zaman isteğimi söylüyorum ama.
Neymiş bakalım?
Bir tane iskelete dönüşüm iksiri istiyorum.
Peki, 2.64 elmasa veririm.
Bir kere öpsem, bir tane de 64 elmas versem nasıl olur?
Al bakalım şu iksiri, paramı ver önce.
Tabii tabii paranı veriyorum. Of ya, hadi ver. Teşekkür. Of, karnım çok kötü. Ay, ne yaptım be?
<laughs> Benim şeyden işte, benim hastalığımda yanlışlıkla gaz çıkarmak. Durduramıyorum kendimi. Sen de durduramayacaksın.
Ne? Nasıl ya? Of, midem çok kötü. Ay! Üf, üf. Nasıl durduracağım bunu? Allah'ım midem çok kötü oldu. Of of, neyse neyse. Şöyle hızlıca gidelim. Allah. Koş bakalım. Ah!
Gelmişler, gelmişler. İnanmıyorum. İskeletler. Bir dakika. Merhaba. Merhaba. Şöyle hemen aralarından geçelim. Ah, Enes, Enes.
Kardeşim bir iki kişiyle konuştum. Yavaştan <laughs> zemin hazırladım.
Sen ne yaptın? Yaptın mı istediğim şeyleri?
Şu arkadaki sandık.
Hani bakayım. Şöyle. Ah, yeterli olur sanırım. Sen şimdi şunu bir al.
Ha tamam, ben bunu alıyorum, hemen geliyorum.
Tamam, ben de yavaştan duyurulara başlıyorum.
Tamam kardeşim, tamam. Şimdi şöyle içelim bakalım, şu kimse görmesin. Hatta şu evin içinde geçeyim bakalım. Şöyle. Aha işte oldu. Sonunda be. Oo, fakir şimdiden başladı bile. Hemen gidelim bakalım. Oo.
Evet, hadi bakalım. Sizin bir hayalinizi gerçekleştireceğim. Evet, şimdi bir gönüllü istiyorum. Bir gönüllü. Evet, bir gönüllü istiyorum. O gönüllü bu kömürü alacak ve yüzüne gözüne sürecek. Ardından tekrardan canlanacak, kanları geri gelecek ve etleri olacak. Evet, siz öndeki siz. Evet, siz gelin bakalım.
Evet.
Evet, şimdi şu kömürü bir alın. Şimdi yüzünüze gözünüze falan sürün hadi bakalım. Etrafınıza sürün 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 şöyle. Oo, he, şöyle. <laughs> Şöyle olun.
Ne oluyor be? Arkadaşlar konuşma yetim geri geldi. Şimdi bir dakika. Ne oluyor be? Arkadaşlar bakın bana. İskeletler bakın, ben de sizin gibi iskelettim. Ama şimdi tekrardan canlı kanlı bir insan oldum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen hemen şu fakirden siz de satın alın. Hadi bakalım. Ben şimdi tekrardan hayatımı yaşamaya gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hop, şöyle gidelim.
Çekilin bakalım. Ben de insan olmak istiyorum. Benim neyim eksik? Tekrardan kanımın olmasını, etlerimin olmasını istiyorum. Of, çekilin, deri istiyorum, deri.
Evet, şimdi siz de satın almak istiyorsunuz sanırım. Evet, buyurun, bu kömürü alıyorsunuz ve bekletiyorsunuz birkaç gün. Ardından tekrardan yüzünüze gözünüze sürün, simsiyah olun. Ardından siz de tekrar eski benliğinize kavuşacaksınız.
Umarım, umarım ne kadar? Şöyle bütün hepsini almak istiyorum. Ah, tamamdır. Şöyle. Çekilin, çekilin. Evet, oh son.
Hadi çekilin bakalım çocuklar, çekilin. Ben de tekrardan canlı canlı kanlı birisi olmak istiyorum. Sizin gibi deri kemik olmak istemiyorum. Deriniz bile yok. Çekilin, çekilin.
Oo, yeni birisi daha. Buyurun buyurun, siz de alın.
Ver bakalım. Oo, çok pahalıymış ama neyse, zaten ne yapacağım ki ben bu kadar rubiyi? Boşuna aldık zaten. Ah, tamamdır. Çekilin çocuklar, çekilin. Hepsini alacağım. Eğer biri işe yaramazsa diğerini yapacağım. <laughs>
Acaba bana da yer var mıdır ki? Şöyle.
Acaba biz de satın alsak mı?
Biz de satın alalım.
Ben alıyorum, ben alıyorum. Aranızda konuşmanıza gerek yok. Siz de satın alın. Hadi bakalım. Evet, riske giriyorum. Ver bakalım fakir. Ben de satın almak istiyorum. Şöyle. Çok fazla satın alamasam da bence bu kadarlık yeterli olur sanırım. Şöyle gidelim.
Acaba ben de mi satın alsam ki? Ha? İsmail, ben de alayım mı? Al tabi al.
Hemen.
İyi peki madem, ben de alayım o halde. Çekil bakalım. Ver bakalım bana da. Zaten bir işe yaradıkları yok bu rubilerin. Ah, 100 yıl önce bir tane adamdan almıştım. Ay, ne yapıyorsunuz be? Ah, tamamdır. Çekilin bakalım. Ben de tekrardan insan olacağım.
Yine bekleriz, yine bekleriz.
Kardeşim sonuncuyu da sattın mı?
Evet evet, sattım. Bak orada gidiyor. <laughs> Kardeşim kardeşim, bakalım ne kadar hasılat yaptık.
Kardeşim sen de iyice dolandırıcı oldun ha.
Ya ne dolandırıcısı dostum? Ben kötüleri dolandırıyorum. Bence bu dolandırıcılık değil. Kötülerin elindeki elmasları alma. İyilere gelme. Yani biz iyiyiz. Bence bir sorun yok.
He, doğru diyorsun. Ben hiç böyle düşünmemiştim.
Ya öyle düşünsek daha iyi olur. Zombileri kandırdık, tamam. Zombileri kandırabiliriz. Yani bir şey olmaz. Haydutları kandırdık. Yani bence bir şey olmaz bize. İşte bu. Enes, sana vereyim mi? Dursun mu? Şöyle alalım.
Kardeşim senin bankanda dur.
Tamam tamam. Şuna bak dostum. Ruby sandığımızı da doldurduk. Sırada zümrütlerimizi dolduracağız. Zümrüt sandığımızda doldurduğumuz zaman geriye altın kalıyor. Sonra sırayla artık yeni evlere, yeni villalara, yeni arabalara geçme zamanı.
Of be kardeşim, gerçekten zengin mi oluyoruz şimdi?
Evet evet evet, zengin oluyoruz. İşte hemen gidelim bakalım. Kapan. Şöyle hangisi? Evet, şu benim Ruby sandığım olacak. Ruby'lerimizi buna doldurdum. İşte bu. Şöyle ve bunları da şöyle yaptık mı tam geldi. Şimdi sırada zümrüt sandığı kaldı. Burayı da zümrütle doldurmak için bir şeyler düşünmeye başlamam gerekiyor. Acaba ne yapsam? Of, şimdi düşünelim bakalım ne yapabilirim.